Şimdi arkadaşlar, bu videoyu çekmemin en büyük nedenlerinden birini size anlatayım. Benim bundan kaç ay önce attığım bir video vardı. Hacettepe'ye ilk gittiğimde o yurtla ilgili, okulla ilgili değil, bakın altını çiziyorum, okulla ilgili değil, yurtla ilgili yaşadığım sorunları anlattığım bir video vardı. Hepsi de doğruydu. Onları anlattığım video son iki haftadır deli gibi yükselişe geçti ve bin iki yüz izlenmeye ulaştı. Ben hiç bek hayatımda hiç emek vermediğim, hiç üstüne düşünmediğim, sırf kanalda video olsun diye yaptığım video bin iki yüz izlendi arkadaşlar. Şimdi biz bunun ekmeğinden şimdi faydalanalım. Bir de güzel de clickbait oturtursak mis gibi izlenecek bu videoda diye düşünüyorum. İzlenmezse de yapacak bir şey yok. Evet, şimdi arka bakın sizin için evin en sakin köşesine geldim. Sıçarım, her oda dolu zaten. Bu videoya gelen sevgili kardeşim, arkadaşım, Hacettepe'de eğer güzel sanatlar istiyorsan sana yaşadığım deneyimlerimi birazcık anlatacağım. Önce kursa gitmezsen çok bir bok başaramayacaksın. Belki de başarırsın ama kursa gitmezsen yüzde yirmi başarma ihtimalin var diye sana bir şeyi söyleyeyim. Çünkü ben hayatta ne kağıdı kullanabilen biriyim, böyle iyi hiç kullanamazdım. Kurs sayesinde çok iyi yerlere geldik arkadaşlar. <laughs> Hacettepe'yi nasıl sınavını kazandığımı hepinize anlatıyorum. Nasıl izlenecek bu video? Bu videoları nasıl yapacağım diye böyle sabah araştırdım, baktım birazcık nasıl yapayım diye. Oğlum herkes ciddi, herkes resmi konuşuyor. Biz bok gibi <laughs> konuşuyoruz. Güzel sanatlar sınavına nasıl hazırlandığım, Hacettepe'yi nasıl kazandığım. Öncelikle benim lisede on birinci sınıf başladığım böyle bir hafta sonra kursa başladım. Benim güzel sanatlara girmeme, yani kazanmama sağlayan resim kursuna gittim. Tabii çok başarılılar, mükemmeller. Sorarsanız yorumlarda yardımcı olurum arkadaşlar. Da öyle. Neyse <laughs> konuşmayayım. Kursa gittim. Toplamda iki yıl kursa gittim. Çünkü gerekliydi. Bizim güzel sanatlar çıkışlı olmamızdan dolayı çok bir sınavdan bizim yüksek puan almamız zaten çok beklenmez bizden. Çünkü normal dersleri biz diğer öğrenciler gibi görmüyoruz. Genellikle bölümümüze ağırlıklı dersler gördük lisede, güzel sanatlarda. İşte ben de resmime odaklandım. Hani barajı geçeyim, barajın bir tık üstü puan alsam bile yani yetebilir mi? Böyle eğer Hacettepe resim bölümüne gitmek istiyorsanız yetebilir ama şu an nasıl durum, nasıl her şey hiç bilmiyorum, tamam mı? Yani bizde en son işte bildiğim kadarıyla Ercan işte bak altmış dört yüz yetmiş mi öyle bir puan almıştı. Ve Hacettepe'ye geçti arkadaşlar. Ercan dördüncü mü ne olmuş hatta bir de. Düşünün. Yani çizimin önemli olduğunu da düşünün arkadaşlar ama üniversite sınavı da önemli. Artık açıklandı. Çalışsanız ne fayda, <laughs> çalışmasanız ne fayda arkadaşlar. Benim zamanında Hacettepe'ye girdiğimde sınava şey sormuşlardı. Böyle şey yapmışlardı. Herkesi bir yere alıyorlar zaten. Oda oda, sınıf sınıf, işte atölye atölyeye alıyorlar. Böyle yuvarlak bir U düşünün. Yani dizilmiş işte sandalyeler var. Yani işte senin yerine göre ya da nereye oturmak istiyorsan bilmiyorum işte girip oturuyorsun. Çok hatırlamıyorum onları. Bekliyoruz böyle artık. Hocanın size gelip ya konuyu söyleyecek ya da bir kağıt verecek. Kağıttan size okuyarak göreceksiniz o konuyu. Sınavlara oturacak kişilerin tam o ortada hani bir şey durur, model falan durur. Aşina olanlar bilir. Model durur ortada. Herkes onun etrafına dizilir, onu çizer. Ama bir tane sandalye var, tamam mı? Dedik ki zaten herhalde şey soracaklar. İmgeseldi zaten sınavı. Bunu açıklamışlar. Duyurusunu da yapmışlardı. İmgeseldi sınavı ve otuz beşe elli idi sanırım kağıt. Aynen otuz beşe elli kağıda yaptırmışlardı. Ve bir sandalye koymuşlardı ortaya arkadaşlar. Dedim ki tamam, bir konu verecekler ve bu sandalyeyi de bizim o imgesele göre kullanmam. Bak ama bakın güzel kullanın arkadaşlar. Mantıklı kullanın. Salak saçma mesela diyelim park çizmenizi istiyorlar. Siz de gidip kuytu köşeye bir yere sandalye yapmayın. Gördüğünüz gibi yapacaksınız. Yani büyük yapmaya gayret edin. Daha böyle göz önünde olmasına gayret edin. Öyle şeylerin. Çünkü bu sizin için sürekli bir artı olur. Neyse, sınava girdik. Sınav yaklaşık biz bir buçuk saat diye bekliyorduk. Ya genelde öyle oluyordu. Yani bir buçuk saat dedim ki anasını satayım ben bitiririm. Tamam, doldururum. Kağıdın her yerini doldururum. Zaten çok iyi hazırlanmıştık. Güzeldi her şey. Sandalyeyi gördük. Sıkıntı yok. Konuyu verdiler. Konu şuydu. Çocuk parkı mı? Parkta oynayan çocuklar en az üç figürü istediler ve oradaki o sandalyeyi kompozisyon içinde kullanmamızı da bizden istediler. Sınav süresini açıklamaya geldiler. Sınav bir saat dediler. Allah Allah. Bir saat on beş dakika mıydı? Bir saat miydi? Tam emin değilim. Ama öyle bir şey olması lazım. Bir buçuk saat değildi. Arkadaşlar on beş dakika bizim için gerçekten çok önemli şeyler oluyor bu sınav şeylerinde. Bunu bilenler zaten bilir. Böyle daha sınav başlamadan arkadaşlar şey yapın. Kafanızda o şeyi oluşturun, tamam mı? Ne çizeceğinizi direkt oluşturun hızlı bir şekilde ve şunu yapın kesinlikle, zaten örnekleri göstereceğim birazdan, benim imgesellerinden birkaç tane buldum kursta yaptığım zamanlardan. Kendi arkadaşlarınızı, yakın arkadaşınızı, çevrenizi, annenizi, babanızı, kardeşinizi, ablanızı, kuzeninizi, herhangi birinizi, kimi seviyorsanız, aşık olduğunuz kızın yüzünü ya da kendi yüzünüzü İmgesellerde kullanın arkadaşlar. Bunlar sizin için daha iyi oluyor. Sürekli bir şeyler belirleyin. Nesneler belirleyin. Çünkü nesneler harbi gerçekten imgeselinizi doldurmakta çok işe yarıyor. Bunları kafanızda tutun, tamam mı? Böyle her ezberleyin anasını satayım. Ayrıca kurs alma, kurs aldığınız sürece kursta çizim yapıyorsunuz ya. Arkadaşlar kursta çizim yaptıktan sonra eve geldiğinizde de çizim yapın. Sonra sınavda nasıl şey olur? Size örnekler göstereyim mi? Hiç bilmiyorum oğlum, ben hiç böyle şeyler yapamıyorum ya. Sadece burada prim kasmaya geldik arkadaşlar. Bir de kendi yaşadığım tavsiyeleri, tecrübeleri size vereceğim. Sınav gününü anlatayım. Ee, bizim sınav okula kaldığımız yer okuldan hayli hayli bir uzaktı. Mesela bir uçtan bir uca gidiyordun, öyle düşün. Zaten kampüsü çok rahat buluyorsunuz arkadaşlar. Metro falan, otobüs falan her şey var. Siz sadece yani sormaktan da çekinmeyin anasını satayım. Sorun. Zaten sınav günlerinde gideceğiniz zaman, yani o yakın saatlerde çıkacağınız zaman çok kişiyle metroda karşılaşacaksınız ve gidin onlarla birlikte, bilenler varsa da gidin onların peşine takılın arkadaşlar. Utanıyorsanız da böyle gizliden takılın. Siz de sınava gidiyorsunuz zaten. Kim size ne diyecek? Beni mi takip ediyorsun demez. Gidin takılın, bulursunuz çok rahat bir şekilde. Şimdi size resimleri göstereyim. Nasıl tavsiyeler verebilirim. Şöyle güzel çizimlerimizden alalım. Mesela çocuk parkıyla ilgili, ama bu çok birazcık daha eski şeyler olduğu için arkadaşlar birazcık kötü olabiliyor. Yani yapacak da bir şey yok. Şimdi size gösteriyorum. Bakın. Bu bir otuz beşe elli, gene biz kurs şeyinde yaptığımız çocuk parkı konulu bir imgeselimiz arkadaşlar. Yani kendinize bir surat belirleyin. Zaten ben arkadaşlarım yaptığım için kızların suratı bile erkeğe benziyor. <laughs> Bunu kimse <laughs> sormayacak zaten. Yeter ki figür koyun oraya. Kadını erkeğe benzetmişsin, kimsenin umurunda değil. Bunun arkasında da şöyle bir dönerci konulu bir imgeselimiz var arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Her yeri doldurmaya çalışın. Hemen hemen perspektifi falan önem verin. Bir de arkadaşlar imgeselinizde ne olursa olsun zemin yapın arkadaşlar. Eğer kapalı bir ortam deniyorsa karoları yapın. Bok yere hiçbir şey koymayın. Halı malı koymayın anasını satayım. Karo koyun. Kimse bunu size sormaz. Neden oraya karo koydun diye. Sadece sen o zemini nasıl yerleştirdiğine bakarlar. Halı koyarsanız çok boş görünür. Nesneler havada uçuyormuş gibi olur. Ama halıyı nasıl doldurabilirsin? Mesela halı yaptın. Ama halı full yeri kaplamıyordur. İlla görünen fayans yerleri, karo yerleri vardır. Onları arkadaşlar çizersiniz ve halının üstüne birkaç tane mesela diyelim bardak yapın anasını satayım. Devrilmiş bardak. Ya da oyuncaklar falan yere serpiştirin. Kimse size yadırgamaz, şey demez. Mesela şöyle bir imgesel daha var arkadaşlar. Bu da işte kumsal plajla ilgili bir imgesel.
Ee, bakın bunda zaten normalde zemini kum ne olur? Kum olur yani kumun neyini çizeceksin anasını. Hepsini tek tek çizmeye kalksan zaten üç senede bitirirsin o kumu. Böyle arkadaşlar yerlere şeyler koyayım. Gene benim bu resmimde yok ama gene de koymuşum. Helal olsun bana. Mesela bakın arkadaşlar. Zeminsiz olduğunda nasıl duruyor şeyiniz. Bakın ne kadar boş. Ne kadar figürleriniz şey, ne kadar güzel olursa olsun arkadaşlar. Zemin önemli. Etrafı nesneyle doldurmanız çok önemli. Etrafı doldurmanız önemli. Mesela size bir şey daha söyleyeyim. Hayat hilesi. Bu sizin hayatınızı kurtaracak. Dış mekanda bir şey yapıyorsunuz. Mesela diyelim sokakta geçiyor veya herhangi bir yerde. Arkadaşlar arka plana iki tane, tamam mı? Bakın. Onun ne yok da. Mesela şu kağıt üzerinde göstereyim ben size. Zaten aa bak şuraya bir tane koymuşum ama yapmamışım. Bakın arkadaşlar şöyle bir ağaç yerleştirin. Ben de bunu arkadaşımla zaten çalmıştım. Kullanıyorduk böyle. Hiç de sorun olmuyor anasını satayım. O senin artık yapma şeyine bağlı. Arkadaş koy buraya ağacı. Koy şuraya da bir tane uzağa uzaktan görünen bir ağaç. Buna oranla daha ufak ya da işte her neyse koy buraya da bir tane daha ağaç. Sonra şuraya evler yaparsın. Buraya in figürlük. Şuraya zaten figür koyarsın. Bu evlerin burada uçtuğunu zaten kimse görmez. O figürden dolayı al sana üç tane figür. iki tane figürünü de önüne koyarsın. Öne de yapıştırırsın ve mis gibi olur. Size karolu bir örnek göstereyim. Bir şeye bakarak yaptığımız bir imgeselde bu ilk başlarda yaptığımız. Gördüğünüz üzere bakın. Hemen hemen her tarafı dolu bir imgesel arkadaşlar. Bunu yapın. Sonra oturun çayınızı için. Figür yerleştirmeyi size söyleyeyim. En önde bir tane figür kesinlikle olsun. Onu böyle kağıda sığdırabildiğiniz kadar sığdırın. Hani büyük ya zaten en önde. Herkes kimse sana bir şey demez. O önemli olan onun devamında koyacağın diğer iki, iki figür. Mesela üç figür sormuşsa işte iki figürdür devamında ne koyacaksan. İşte gidip o iki figürü daha küçük, daha arka planda mesela yarım görersin, görersin, yarım <laughs> görürsün. Onu yaparsın. Mesela buradaki gibi anasını satayım. Bak. Görüyor musun? Bak görüyor musun? Figür var önde büyük. Çocuğuna giy yemek şey yemek giydiriyor arkadaşlar. <laughs> Pantolonunu giydiriyor. Ve arkada da bir tane baba figürü bakın yarıda kesilmiş ama zaten onun ayakta olduğu herkes yani görünüyor anasını satayım. Bu öyle bir size çözüm olur. Mesela bakın. Çocuklar. Mesela bak çocuk. Çocuk normalde ufaktır tamam ama perspektiften dolayı gördüğün zaman onu böyle koyduğunda büyük yap. Annesini arkaya koy. Kardeşi falan. Oğlum bu kızın da kafası bayağı büyük olmuş lan. Evet öyle arkadaşlar. Bakın gene bir zemin yok. Sadece böyle çizmişim. Bunlar arkadaşlar hiçbir şey yaramaz. Bak şunu koymanız güzel. Şuraya mesela bir iki çamaşır deterjanı o to şeylerden koyabilirim. Koyabilirdim. İşte oyuncaktır. Çocuklar zaten oyun oynuyor. Aha bak. <laughs> Bu çok komik.
Bak arkadaşlar. Burada bu konu tam olarak hatırlamıyorum ne ama bak. <laughs> Arkadaşlar hayal gücü, hayal gücü. Hiç kimse size bir şey demez. Hiç kimse size karışmaz bunları koymak. Ama birazcık eli sakat olmuş. Onu söyleyeyim. Ee, şimdi burada söyleyeceğim şey komik olan. Burada tavla oynayanlar var. Şu iki kişi kapışıyor, tavla oynuyorlar. Şu ikisi de izliyorlar. Benim insanlara böyle yapmamın nedeni neydi bilmiyorum. Hatırladım hatırladım. O gün ben bunu evde çiziyordum, tamam mı? Diriliş Ertuğrul'a çıktı filmde. Lan ben figür arıyorum deli gibi. Ne yapacağım? Sonra oradaki karakterlere baktım böyle. Hepsini çizdim, oraya koydum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da bakın şöyle ufak espriler arkadaşlar. Çok güzel tatlar verebilir imgeselinize. Bakın. Taş çalıyor. Tavladan neyin taşını çalıyor? Kim bilse bilmiyor arkadaşlar. Ta-, tavlada neyin taşını çalarsın? Zemin yapmakta zorlanıyor musun kardeşim? Bak ne yap biliyor musun? Hayat kurtarır bu da ama her imgesele yakışır mı onu hiç bilmiyorum. Artık o da senin şansına bağlı. Senin ne kadar güzel çizmene bağlı. Arkadaşım, zemin yapamıyor musun? Bakın burada bir bayram temalı bir şey, bayram konulu bir imgesel var. Bu imgeseli gördüğünüz gibi o zamanlar kesin zemin yapamıyordum kaçmak için. Bakın arkadaşlar, hem de figürlerin bacaklarını <laughs> yapmamak için büyük ihtimalle. Koymuşum masayı, üstüne nesneler koymuşum ki bu kadar nesne birazcık daha fazla ufak ufak şuralara olabilir. Çünkü daha biraz boş görünüyor. Böyle bir imgeselle yapabilirsiniz arkadaşlar. Kaçmak mahiyetinde. Bakın burada zemini daha net görebileceğimiz. Mesela hiç alakasız bir yerde karlı zemin anasını satayım. Görüyor musun? İmgeseliniz arkadaşlar bu güzel yapar işte. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü bize böyle <laughs> öğretildi. Bize böyle öğretildi. Bize size böyle öğreteceğiz yani arkadaşlar. Bundan sonra kurs veriyorum. Kursumun adı da bilmiyorum. Aklıma gelmedi. Sonra düşünürüz. Üniversiteye geleyim. Size tavsiyeler vereyim üniversite hakkında. Güzel Hacettepe'nin güzel sanatları nasıl? Hacettepe'nin güzel sanatları on numara bir yer. Çok güzel sosyal aktiviteniz olur. Atölyeleri kullanmanız çok iyi. Bir kere üniversitenin kendi yeri iyi. Kampüste, kampüsü güzel. Büyük bir kampüsünüz var anasını satayım. Gezip eğlenebileceğiniz. Eğlenirsiniz arkadaşlar. Güzel şey yani, güzel üniversite. Çok iyi bir üniversite. Bu benim kanalıma hiç yakışmadı bu videoya. Neyse ama izlenme için her şey mübahtır arkadaşlar. Soru istiyorsanız bana yorumlarda yazabilirsiniz ya da zaten her videonun aşağısında <laughs> aşağısında Instagram adresimi bırakıyorum zaten. Oradan da ulaşabilirsiniz. Unutamadığım şeyler elbette vardır şu an. Aklıma gelmeyenler sorarsanız size yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayanların da, tamam mı? Bak bu videoyu izliyorsun, abone olmuyor ve beğenmiyorsan senin ben ta